Két és fél hónapja használom a C-peptidet.
İki buçuk aydır C-peptit kullanıyorum.
Ugye az orvosok, amit, mondtak, hogy körülbelül van öt-hat hónapom, teljesen megvakulok mind a két szememre.
Doktorlar yaklaşık beş altı ay içinde her iki gözümün de tamamen kör olacağını söylediler. Ancak gerçekte olan bu değil.
Ahhoz képest nem ez, nem ez történt, hanem javulás.
Şu an başka gelişmeler söz konusu.
László kırk dört yaşında. otuz yıldır çoban olarak çalışıyor. László aile işini devam ettirmekte ve hayvanların bakımından, günlük otlatmasından sorumlu.
Mi egészséges életet élünk. Járunk természetet állandóan, amit saját magunknak megtermelünk, azt ezt száz ötven.
Sağlıklı bir hayat yaşıyoruz, sürekli doğa yürüyüşleri yapıyoruz. Kendimiz için ürettiğimiz şeyleri yiyoruz. yüz elli hayvanımız var. Şafak vakti ne durumda olduklarını görmek için çıkıyoruz.
Hajnalban megyünk éjjel nézni, el vannak, akkor elrendezzük, utána vissza lejövünk, hat hét
Sonra onları organize ediyoruz. Ardından geri dönüyoruz. Sabah altı ya da yedi arasında ben koyunları otlatmaya götürüyorum. Saat dokuza kadar otlatıyorum.
udvaron kilenc óra.
Öğleden sonra saat beş civarları onları tekrar çıkartıyoruz.
Délután öt óra megyünk én
Akşam dokuz veya dokuz buçuğa kadar tekrar otluyorlar.
fél tízig megyünk megint legeltetni.
Röportajımızdan neredeyse bir yıl önce László kendisini iyi hissetmediği için doktorunu ziyaret etti. Doktor tansiyonunun yüz seksene çıktığını gördü ve ona bazı tansiyon ilaçları yazdı. İki ay sonra yine benzer bir rahatsızlık yaşadıktan sonra yapılan test oldukça yüksek bir kan şekeri olduğunu gösterdi. László daha o zamanlar ciddi problemi olan görme kaybıyla mücadele ediyordu.
Mondtam, hogy kezdek gyengén látni, kaptam injekciókat, még vénán keresztül a szemembe, jó lesz, tisztulni fog, hat nap, hét nap úgy feküdtem bent a kórházba, hazaengedtek,
İyice kötü görmeye başladığımı söyledim. Gözüm için bir damarıma iğne yaptılar. İyi olacak, görüşün netleşecek dediler. Bu şekilde altı yedi gün hastanede yattım. Ardından eve gitmeme izin verdiler.
javult volt a szemem, és utána romlott, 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 romlott.
Gözlerim iyiydi ama sonra gittikçe daha da kötüleşti.
Megint írtak másfajta gyógyszereket.
Yine farklı ilaçlar reçete edildi. Tekrar verilen ilaçları aldım.
Megint szedtem közben, kértem Debrecenbe a klinikára időpontot a szemészetre, ott derült ki, hogy hát igen, tehát baj, mint ahogy
Bu arada Debrecen'deki oftalmoloji kliniğinde de randevu istedim. Sorunun söylediklerinden daha büyük olduğu ortaya çıktı. Dört ay içinde vizyonum o kadar kötüleşti ki sol gözüm tamamen göremez oldu. Sağ gözüm de zayıfladı.
négy hónap alatt megromlottam az látásom, hogy, hogy a bal szemembe teljesen nem lát.
Sadece sağ gözümde gölgeler görür oldum. Solumda hiçbir şey yoktu. Yürüyüşüm de pek düzgün değildi.
A jobb szemem is meggyengült, a jobb szemembe csak árnyékokat láttam, a balra semmit.
Kolumu hep birisinin omzuna koymak zorundaydım çünkü kendi başıma yürüyemiyordum.
Járásom az nem volt stabil, karolni kellett, mert magam túl nem tudtam menni.
Mikor a fiam beteg lett, ezt az állományt fel akartuk számolni, hogyha Lacinak tovább nem javul a szeme, vagyis a látása.
Oğlum László hastalandığında eğer gözleri daha iyiye gitmeyecekse çiftliği kapatmak istedik.
Meg is lézerezték, utána vissza kellett mennem december
Lazer tedavisi de aldım. Sonra on üç Aralık'ta geri dönmek zorunda kaldım.
tizenharmadikán, és én már három héttel előtte kezdtem szedni ezt a gyógygombákat.
Tıbbi mantarları bundan üç hafta önce almaya başlamıştım. on üç Aralık'taki durumumla karşılaştırdığımda sol gözümün biraz daha iyileştiğini fark ettim.
Én visszamentem december tizenharmadikán, észrevettem, hogy egy kicsit a bal szemem javult.
üç hafta aldıktan sonra sol gözümün de daha iyi görmeye başladığını fark ettim.
Észrevettem három hét szedése után, hogy a, hogy a bal szemembe is kezdek látni.
on üç Aralık'ta bana operasyon yapılacağı iletildi. Göz sinirlerimi ameliyat etmek istediklerini söylediler.
Azt mondták nekem december tizenharmadikán, hogy, hogy meg, megműtik, csak hát olyanokkal jöttek elő, hogy a szem, szem idegeket akarják megműteni, ötven százalék esély van, hogy sikerülni fog, de csak harminc százalék esély, hogy látni fog.
Ancak başarılı olma şansı sadece yüzde elli idi. Ancak tekrar görme şansım ise sadece yüzde otuz idi. Düşündüm ve ameliyat olmamaya karar verdim. Çünkü mantarların beni iyileştirdiğini fark ettim ve C-peptid'i öğrendim.
Tanakodtam rajta, izéltem, nem vállaltam, mert észrevettem, hogy a, hogy a, hogy a gyógygomba segített rajta, meg tudtam, hogy van ez a C-peptid, elkezdtem fújni, két és fél hónapra annyit javított a C-peptid, hogy most már látok rá.
Sonra onu kullanmaya başladım. İki buçuk ay içinde C-peptid gözlerimi o kadar geliştirdi ki şimdi görebiliyorum. Hem sol hem de sağ gözüm oldukça gelişme gösterdi.
A bal szememre is, és a jobb is rengeteget javult.
Ez a csoda segített.
Bu mucize gerçekten yardımcı oldu.
Ez nem fordult be magába, mert mindig bizakodott benne, sőt mondta, hogy bízni kell, bizakodni kell, mert ez bíz benne, hogy fog látni.
Kendi yıkımına izin vermedi çünkü onlara inanmıştı. Aslında onlara güvenmek zorunda olduğunu söyledi. Güvenmeliydi çünkü tekrar göreceğine inandı. Görüşü geliştiğinde bahçeye her çıktığında kilise kulesini görebilir oldu.
Mikor a látása javult, mindig, ha kiment a kertbe, akkor látta a templom tornyot.
Két és fél hónapja használom a C-peptidet, távolról már közelre is, látom a színeket, nem csak árnyékokat, felismerem az embereket, addig nem ismertem fel az embereket, de most már így felismerem az embereket az arcot.
İki buçuk aydır C-peptid kullanıyorum. Yakını ve uzağı görebiliyorum. Renkleri görebiliyorum. Sadece gölgeleri değil, insanları da tanıyabiliyorum artık. Ama o ana kadar insanları sadece konuşmalarıyla tanıyabildim.
Szerintem addigra, mire fog menni a legeltetés, megindul, addigra, addigra
Şimdi onları yüzlerinden de tanıyabiliyorum. Otlama başladığı zaman sanırım gözlerim o kadar iyi olacaktı ki tekrar yürüyebilecektim.
annyira szerintem jó lesz a szemem, hogy fogok tudni járni a jól.
Proinsulin C peptidi başlangıçta insülin proteininin oluşturulduğu proinsülinin bir parçasıydı. Bu proinsulin proteininin optik sinirleri yeniden üretebildiği gözlemlenmiştir. C-peptidin evrim boyunca bu sinir yenileyici etkisini koruduğu görülmektedir. Bu nedenle C-peptid oküler sinir sistemi problemlerinin kısmen veya tamamen yenilenmesi için uygundur.
A cukorszintemen is javított nagyon sokat, mert nem megy fel a cukorszintem se tíz, tíz felé.
Kan şekeri seviyem fazla artmadı çünkü seviye onun üzerine pek çıkmıyor.
Általában ilyen, ilyen nyolc-kilenc szokott lenni étkezés után.
Yemekten sonra genellikle bu seviye sekiz veya dokuz civarındadır.
Már ma reggel is, meg tíz órakor is meg, megmértem, öt egész hét
Bu sabah yeniden ölçtüm ve saat on civarında seviye beş nokta yedi idi.
a cukorszint a reggeli, reggeli után.
Kahvaltıdan sonra kan şekeri seviyesini kastediyorum. Sonuçta mantarlar ve C-peptit çok yardımcı oldu.
Úgyhogy nagyon sokat segített a, a, a gyógygombák is, meg a C-peptid is, a cukorba is, meg a, a vérnyomásba is.
Hem kan şekeri seviyem hem de kan basıncım için. Antihipertansiyon ilacı da azaltabilir. Geceleri sadece yarım hap ve sabahları bir buçuk hap almam gerekiyor.
Vérnyomás csökkentőt is lehetett csökkenteni, az éjszakai csak egy fél szemet kell bevenni, meg reggeli vérnyomás csökkentő egy egész szem, meg egy fél szem. Javult az alvásminőségem, jobban tudok aludni.
Uyku kalitem de iyileşti. Daha iyi uyuyabiliyorum.
Hát remélem, hogy teljesen a látásom rendbe jön, meg a cukorbetegségem is.
Umarım hem vizyonum hem de şeker hastalığım tamamen iyileşir. Şimdi daha iyi ama muhtemelen daha da iyileşecek.
Most jelen pillanat is idáig rendeződött, de hát ha, hát ha az is teljesen rendeződik.
Bu videodaki bilgiler herhangi bir sağlık kurumu, Avrupa İlaç Ajansı veya başka bir tıbbi kurum, tıbbi otorite tarafından değerlendirilmemiştir. Herhangi bir hastalık veya hastalığı teşhis etmeyi, tedavi etmeyi, iyileştirmeyi veya önlemeyi amaçlamıyoruz. Bilgi sadece eğitim amaçlı paylaşılmıştır. Özellikle hamileyseniz, emziriyorsanız, ilaç alıyorsanız veya tıbbi bir durumunuz varsa bu videodaki herhangi bir içerik üzerinde işlem yapmadan önce doktorunuza danışmalısınız.